Aerodans dediğimiz şey de aslında cimnastiğin dans özelliğini ve müzikteki iki tane stil dediğimiz iki farklı müziği birleştiren, bunları cimnastik figürleriyle uygulayabilen bir branş. Bizler hem cimnastiği sunuyoruz hem dansı sunuyoruz. Sadece bunu ayıran en büyük özellik o cimnastikteki o akrobatik hareketlerin bir puan getirmemesi. Yani bunları çok uygulamayı tavsiye etmiyoruz. Aerodans kategorimiz önce ulusal yarışmalarımızda uygulandı. Buraya katılım yapan, hazırlık yapan kulüplerimizden değerlendirdiğimiz sporcularla da ilk defa Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek olan genç ve büyükler kategorisinde iki takım oluşturduk.
Bizim oluşturduğumuz aerodansta biraz daha Türk esintilerini, oryantal, Karadeniz horon bunları kullanmak istedik. Çünkü Avrupa Şampiyonası ilk defa ülkemizde yapılıyor ve birazcık kültürümüzle alakalı bir şey olsun istedik. Bu yüzden seçtiğimiz mayolarımızı, giydiğimiz mayoları yarışma zamanında müziklerimizi, koreografilerimizi daha çok Türkiye'yi anlatmak adı altında birleştirmek için de müziklerimizde bunları kullandık.
Şu anda gördüğünüz gibi milli takım kamptayız. Avrupa Şampiyonu için hazırlıklarımızı yapıyoruz. İlk hedefimiz finalde kalmak ve inşallah final günü de bu ülke için derece almak.